Ya Gafur! Ey affı ve mağfireti pek çok Gafur! Sen hiçbir zaman ümitsiz bırakmazsın. Sen öyle bir gafursun ki kullarının günahlarını daima bağışlayansın. Sen affıyla örtensin, her günaha mağfiret edensin. Ey günah işlemekten alıkoyan Gafur! Ey tekrar tekrar çokça affeden! Ey bağışlamaktan bıkmayan, usanmayan Gafur! Ey inkıtasız mağfiretiyle bağışlayan, lütuf ve ihsanıyla memnun edip kullarına mağfiret eden, kusurları örtüp yüze çarpmayan, günahları unutturup hüzünleri sevince dönüştüren Gafur. Senin Gafur esmanın öyle cilveleri var ki, huzuruna gelebilme yüzünü bulmak için yüz kızartıcı günahları dahi setredensin. Gafur isminin tecellileriyle bizi affeden, bize mağfiret edensin. Sen nasıl bir gafursun ki sana karşı binler cümle hatamız kayıtlı olsa da buna karşılık tek sermayemiz rahmetinin, gadabının önünde ve üstünde olan Gafur esmanın tecellileri var. Ey bağışlaması bol Rabbim! Ey affeden! Ey bize ümit veren! Bizleri ümitsiz bırakma. Her daim Gafur esmanın şemsiyesi altında masivadan muhafaza buyur. Af müjdenin limanında guffarına affına sığındık. Bizlere mağfiret et. Şu meydanı imtihanın günah denizinde boğulmaktan bizlere gafurunu rehber et ve güneş gibi ruhumuzu aydınlatan müjdenle serinlet gönlümüzü. Tevbelerimizi Davut Aleyhisselam'ın tevbesini kabul ettiğin gibi kabul et. Her hatamızda sana yönelt kalplerimizi ve Gafur esmanın emniyeti altında bağışla bizleri. Uyanık gecelerde hüzünle af dileyen, vaktinde bağışlanmak isteyen yaşlı gözlere esrarlı bir damla düşür gecenin ortasında parlayan yıldızlardan ve nur olarak, müjde olarak Gafur esmanı akıt tövbe eden yüreklere.
Ya Gafur, Ya Gafur, ey Gafur, günahlarımızı affet. Onların yerine nurunu yerleştir sinelerimize. Bizi ümitsiz bırakma, bizi bize bırakma, bizi sensiz bırakma. Sen en güzel bağışlayan, en güzel merhamet edensin. O dehşetli günde varınca huzuruna, Gafur adının hürmetine ört günahlarımızı. Dünyada da ahirette de ne olur utandırma, mahcup etme bizleri. Günahlarımızı Gafur'un ile setreyle, yüzümüze vurma. Şu meydanı imtihan dünyasında, masivaya düştüğümüz anlarda Gafur isminin tecellilerini yağdır üzerlerimize. Ey masivadan çekip çıkaran Gafur, imtihanda başarılı olamayanları bağışlarsın. Senin imtihana tabi tuttuğun yollarda ciddi cehdlerinin olduğunu gördüğün kullarına karşı yolları açansın. Senin mağfiretine ve affına talip olanları azaptan koruyacak çaren olan Gafur isminin kalkanıyla hıfzeylersin. Bizleri Gafur ismine ayna eyle. Ahirette Gafur esmanı bütün ihtişamıyla, sürpriz cilveleriyle bizlere ikram eyle. El-Gafur ismi şerifinin hürmetine bizleri azaba götürecek mayınlara bastırtma. Gafur isminin cilvelerini günahlarımızın ağırlığına ve mahcubiyetine kalkan eyle. Bizlere El-Gafur ismini şefaatçi kılarak dualarımızı ahseni kabul ile kabul eyle. Amin, amin.